E C A Isı Pompası Kontrol Panelinde Çocuk kilidini aktif hale getirmek. Yukarı aşağı düğmelerine aynı anda basılı tutuyoruz. Sol tarafta çocuk resmi işareti çıkana kadar basılı bekliyoruz. Çocuk işareti çıktıktan sonra çocuk kilidimiz aktifleşmiştir. Çocuk kilidini açmak için tekrar yukarı aşağı düğmelerine uzun süre basılı tutuyoruz. Dıt sesini duyana kadar hatta. Çocuk kilidimizden sistemimiz çıktı. Ondan sonra istediğimiz ayarını yapıp tekrar birilerinin veya yanlışlıkla el değerek önemli olan modu değiştirmemek için çocuk kilidine tekrar almakta fayda var.